Kahramanmaraş Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Sermet Çuhadar ve cemiyet üyeleri, kente yeni atanan İl Emniyet Müdürü Nurettin Gökduman'ı ziyaret etti. İl Emniyet Müdürü Nurettin Gökduman, Kahramanmaraş Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Sermet Çuhadar ve beraberindeki gazetecileri makamında ağırladı.
Bekleşme bazen iyi, bazen çok kötü oluyor. Yani
Gökduman ziyaretin ardından yaptığı açıklamada duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Gazeteciler Cemiyeti Derneğimiz Sermet Başkanımın başkanlığında geldiler, bizi ziyaret ettiler. Bu nazik ziyaretler için teşekkür ediyorum kendilerine. Kahramanmaraş'ımızla ilgili, bizi ilgilendiren yönüyle ilgili bir takım istişarelerde bulunduk. Hepsine teşekkür ediyorum arkadaşlarımız hepsine. İnşallah daha güzel, daha huzurlu bir Kahramanmaraş için hep birlikte el ele verip çalışacağız.
Kahramanmaraş Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Sermet Çuhadar ise Gökduman'a görevinde başarılar diledi.
Cemiyet olarak Sayın Müdürümüze ziyarete geldik. Kendisine teşekkür ediyoruz. Müdürümüz tabii deneyimli bir müdür. Ondan dolayı da Maraşlılar bu konuda da şanslı. Aynı zamanda da yöremizin insanı, yöremizi iyi tanıyan bir şahıs ve Maraş için bir şans olduğunu gördük. Kendilerine yeni görevinde başarılar diliyorum. Hayırlı olsun.